Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ve bi senedin muttasilin ilen nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem kal: لَتُفْتَحُنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّ ve لَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا ve لَنِعْمَ الْceyşُ ذَٰلِكَ الْceyş. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Evvela Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhu için bütün Peygamberan Nizam Hazaratının evlad, ezvac, eshab ve etbaının, bütün meşayih-i kiram ve ulema-i izam hazaratının ve hepimizin aba ve ecdadımızdan gelip geçen mümin ve müminatın ve kâfe ehli imanın ve ehli İslam'ın ruhları için üçer İhlas birer Fatiha-i Şerif okuyalım. Bugün inşallahurrahman yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethiyle birkaç kelime yapmak istiyorum. Gerçi haftası geçti, bir hafta geçti ama ancak zamanımız müsait oldu. İslamiyet elde edilen yerleri fetih ile adlandırıyor. Fethedenleri de Fatih diye isimlendiriyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da bununla alakalı bir de sure, sure var. Fetih Suresi. Estağfirullah. İnna fetehna leke fethen mübina. Bu sure ismi Fetih Suresi. Dolayısıyla İslamiyet'in fethetmiş olduğu yerlere fethedildi denir. Fethedenlere Fatih denir. Ne neyi fethediyorlar? Bir, oradaki İslamiyet'in anlatılmasına engel olan güçleri devre dışı bırakıyorlar. İslamiyet'in anlatılmasına, duyurulmasına engel olan güçleri devre dışı bırakıyorlar. Böylelikle beraber bir kapı öyle açmış oluyorlar. İkincisi, oradaki yerleşik halka hakkı götürme, hakkı duyurma, İslamiyet'i duyurma imkanı hasıl oluyor. Bizim fıkıh kitaplarımızda Cihat şöyle tarif edilmiş. El cihadu şer'en huve dua ile dinil hakkı. Cihat, hak olan dine çağrıdır. Asıl cihat nedir? Hak olan dine çağrıdır. Vel gitalu ma men la yakbel. Kital ise kabul etmeyenlere, direnenlere, davetin yapılmasına engel olanlara karşıdır. Dolayısıyla fetih hem bir taraftan İslam'ın yayılması, anlatılmasının önündeki engelleri kaldırmak hem de insanların gönüllerini Kur'an'a açmak içindir. Arazileri fethedenlere fatih denir, gönülleri fethedenler de onlara da fatih derler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İstanbul ile alakalı hadisi şerif, hadisi Ahmed İbni Hanbel Müsned'inde kaydetmiş. Buyuruyor ki, Konstantiniye behemhal fethedilecektir. İstanbul behemhal fethedilecektir. Onu fetheden emir ne güzel emir, onu fetheden ordu ne güzel ordudur buyuruyor. Hammad'ın Kitab-ül Fiten'de naklettiğine göre başka bir hadis-i şerifte de Peygamberimiz Yeftehül Konstantiniye ve raculun raculun ismuhu ismi. İstanbul fethedilir, fethedenin adı da benim adımdandır, ismi benim ismimdendir buyurmuş. Burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu haberi veriyor, bu mucize gerçekleşiyor. Tarihte İstanbul'u fethetmek için yirmi iki tane devlet, yirmi iki tane idareci İstanbul'u feth için harekete geçiyor. Bunlardan hiçbir tanesi muvaffak olamıyor. Ruslar, Avar Türkleri, İranlılar, Cenovalılar, Romalılar, gerçi Romalıların egemenliği altına tarihte girmiş İstanbul. Daha sonra Emeviler, Abbasiler, Osmanlılardan bir iki tane, iki üç tane padişah ve şehzade. Fakat sonunda sonunda fetih Mehmet Sultan'a nasip oluyor. Adı da bundan dolayı Fatih Sultan Mehmet oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İstanbul'u fetheden emir ne güzel emir. Fetheden ordu ne güzel ordu. Fethedenin adı benim adımdan olacak. Hakikaten bakıyoruz İstanbul fethedilmiş. Peygamberimizin mucizesi meydana çıkmış. Fetheden emir de Fatih Sultan Mehmet övülmüş. Onun ordusu da övülmüş. Fethedenin de adının Peygamberimizin adından olduğu beyan edilmiş. Kendi adından olduğunu beyan etmiş. Kim? Mehmet Fatih.
Araplar Peygamberimize Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Muhammed diyorlar. Türkler bunu Mehmet olaraktan almışlar. Dolayısıyla Fatih Mehmet Sultan, Fatih Muhammed Sultan İstanbul'u fetheden emir, komutan bu zat-ı şerif olmuş. Peygamberimiz de bunu övmüş. Bir e, arkadaşlardan bir tanesi Arnavutluk'ta, orada asıl oranın yerleşik halkının mezhebi Hanefi mezhebidir. Daha sonra komünizmden kurtulduktan sonra İslam ülkelerinin çeşitli yerlerinden de oralara İslamiyet'i anlatmak için, duyurmak için, eğitimini yapmak için gelenler oldu. Bu meyanda Vehhabilerden de gelenler oldu. Orada bir kısım insanları da Vehhabi yaptılar. O Arnavutluk'ta Vehhabi yapılanlardan bir tanesi diyor ki ya babam diyor, hakkı duymadan Hanefiyken öldü, cehenneme gitti. Keşke önceden bu adamlar gelseydiler de bize hakkı söyleseydiler de babamı ben Hanefilikten vazgeçirseydim de Vehhabi yapsaydım da cennete geçseydi. Oradaki Türkiye'de okumuş, İmam Hatip'i Türkiye'de okumuş, Arnavutluk'taki tanıdığımız arkadaşlardan bir tanesi ona diyor ki sen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın İstanbul'u fethedeceğini ne dair hadisi biliyor musun? Diyor ki biliyorum. E bak orada diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu fetheden komutan ne güzel komutan, fetheden ordu ne güzel ordu. O ordunun komutanı da orada Hanefi mezhebinden diyor. Sesi sedayı böyle kesti. Yani burada şu, aynı zamanda da tutulan yolun ne kadar isabetli bir yol olduğu mezhep noktasından da diğer mezhepler, dört mezhep bizim mezhebimizdir. Fakat Hanefi mezhebinin de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gizli bir onay almış olması da ne kadar manidardır. Evet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İstanbul fethedilecek. Onu fetheden komutan güzel bir komutan. Fetheden ordu güzel bir ordudur. Onu fethedenin adı da benim adımdan olacak buyurmuş. Ve hakikaten öyle olmuş. Peygamberimizin bu mucizesi tarihen gerçekleşmiş. Şimdi ikinci bir fetih daha var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam La tegumus sa'a hatta yeftehillahu alel müminine Konstantiniyete romiyeti bit tesbih ve tekbiri. Kıyamet kopmaz ta ki müminler Roma şehrini tesbih ve tekbir ile beraber fethetmedikçe. Demek ki sonunda Roma şehri de Müslümanlar tarafından fethedilecek. Ancak tarihen biz biliyoruz ki İstanbul toplar ile, silah ile bunlarla fethedildi.
ROMA'NIN FETHİ ise tekbir ve tesbih sesleriyle beraber olacağını Peygamberimiz haber vermiş. Tekbirlerle, tesbihlerle. Demek ki oradaki insanlar ihtida edecekler. Zamanla beraber İslamiyet'i seçecekler. Sonunda nümayişlerle, yürüyüşlerle İslamiyet orada hakim olup Roma fethedilecek. Roma'da İslamiyet'in açık seçik anlatılmasına, yayılmasına imkan doğacak. İmkan doğacak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne haber vermişse hepsi olduğu gibi meydana gelmiş. Bu hadis-i şerifleri Ahmed İbni Hanbel, Beyhaki bunlar kaydetmişler. Kitaplarında birer birer yazılıdırlar. Şimdi Kur'an'da üç tane ayeti kerime var. Bir tanesi Tevbe suresinde, bir tanesi Saf suresinde, bir tanesi Fetih suresinde. Üç ayette Huvellezî ersele resûlehu bil hudâ ve dînil hakki liyuzhirehu aled-dîni küllihi velev kerihel müşrikûn. O Allah ki Resulünü hidayetle gönderdi. Hak din ile gönderdi. Diğer dinlerin hepsine üstün yapmak için. Müşrikler bunu istemeseler de. İkinci ayet-i kerime de böyle. Üçüncü ayet-i kerime de aynen böyle. Şahit olaraktan Allah yeter. Üçüncü ayet-i kerimenin manası da böyle. Kur'an'da bu ayetler üç tane geçiyor. Ve tefsir kitaplarında deniyor ki İslamiyet'in üç tane muhteşem asrı, muhteşem hakimiyeti meydana gelecek. Bunlardan bir tanesi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Abbasilere kadar. İkincisi Osmanlılar. Üçüncüsü ise ahir zamanda gelmesi beklenen Mehdi Resulü olacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisi şeriflerinde nübüvvet sizde inne fîküm en nübüvve, sizde nübüvvet olacak. Kendi zamanını kastediyor. Ondan sonra nübüvvet yolu üzerine, metodu üzerine hilafet olacak. Bu da otuz küsur senedir. otuz senedir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra nübüvvet yolu üzerine hilafette otuz senedir. Burada çok yanlış düşünenlere de Peygamberimiz güzel, güzel bir mesaj vermiş. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali efendilerimizin dönemini Cenab-ı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nübüvvet metodu üzerine halifelik olarak isimlemiş. Başkaları hangi tarafa neyi çekerse çeksinler, bu dört halifenin yaşadıkları süre nübüvvet yolu üzere halifelikten bahsedilmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, ondan sonra birbirlerinin etini çiğneyen, krallar gelir, melikler gelir. Bir müddet de o devam eder. Allah-u Teala'nın kaldırmasını müsaade ettiği zamana kadar kalır. Ondan sonra birbirlerinin etini çiğneyen, yiyen melikler geldikten sonra zorba bir idare gelir. Dikkat edilirse meliken abden veya aduden, birbirlerinin etini çiğneyen melikler. Bunlar daha ziyade üst tabakada kendi içerisindeki idarecilerin birbirlerine yapmış olduğu, birbirleriyle beraber olan münasebetinden bahsediyor. Melik-i Cebriye ise, cebabir idare, zorba idare ise topyekün ümmete münhasır olan topyekün ümmetin zorbalarla beraber zorbalarla beraber idare edildiği bir zamana işaret ediyor. Efendimiz ondan sonra buyuruyor ki sümme tekûnü hilafeten alâ minhecin minhacin nübüvve. Bu zorba idarelerden sonra da nübüvvet metodu üzerine halifelik gelir. Bu da Mehdi Resul'ün zamanıdır. Allah Cenab-ı Hak tabi olmayı hepimize, milletimize nasip ve müyesser eylesin. Şimdi Meliken Adude kelimesini kısa bir izah etmek isterim. Osmanlılar belki halifeydiler. Fakat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da övmüş olduğu güzel emir idiler. otuz sene, İslam'ın ilk otuz sene içerisindeki nübüvvet metodu üzerinden demek ki tam o kalitede, kıvamda değildiler. En sonunda bu idare geldi geldi, sonunda ilga edildi. İlga edenlerin gerekçeleri şuydu. Bunlar zaten Meliken Adudedırlar. Bunların kıymeti harbiyeleri yok. Ama biliyordular onlar. Hakkı söyleyerek batılı kastediyordular. Biliyordular ki Meliken Adude'den sonra Mel Meliken Cebriye, zorba idareler gelecek. Bunu söylemiyordular. Sadece evvelini yıkıp sonrasına gözlerini yumarak yapıyordular bu işi. Ama Allah Azze ve Celle Hazretleri, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri sonunda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin, sahabe-i kiramın olduğu hal üzere saf, temiz, berrak bir hal üzere İslamiyet'i tekrar dünyaya hakim kılacaktır. Onun için umut var olmak lazım. Ümitsizliğe düşmemek lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere muhasara ediliyor Mekkeli müşrikler tarafından. üç bin kişi civarında İslam ordusunun erleri, on iki bin kişi Mekkeli müşrikler. Efendimiz Selman-ı Farisi'nin tavsiyesiyle beraber Sel Dağı eteğinden hemen hemen Uhud Dağı'na ulaşacak noktaya kadar yedi kilometre uzunluğunda En dar yeri dört metre olmak üzere, derinliği de hakeza öyle bir hendek kazdırıyor. Hendek kazılırken herkes üçer metrelik yerler herkesin payına düşüyor. Bir taş çıkıyor, kıramıyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e geliyorlar. Ya Resulullah, bir taş çıktı, kıramıyoruz. Kazılması lazım gelen yerde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor, külün ki balyoz veya kazma. Eline alıyor, bir indiriyor, oradan kıvılcımlar sıçrıyor. Efendimiz buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, şu anda Kisra'nın saraylarını görüyorum. Kisra'nın saraylarını görüyorum. İlerisinde ümmetim oraları fethedecek. İkinci balyozu indiriyor, yine kıvılcımlar sıçrıyor. Buyuruyor ki şimdi Kayser'in, Kayser'in saraylarını görüyor. Ümmetim oraları da fethedecek. Ve bu olduğu gibi bu gerçekleşmiş. Şimdi sıra diğerinde. Müslümanların derdi toprak değildir, arazi değildir, mal değildir, mülk değildir. Bizim bugün haleti ruhiyemiz bu olsa bile İslamiyet'inki bu değildir. İslamiyet'inki hakimiyeti kurarak oradaki insanların cehenneme gitmesine mal olmak. İslamiyet'i öğrenmelerine, İslamiyet'i tanımalarına, anlamalarına ve ona iman ederek cehennemden kurtulmalarına vesile olmaktır. Şimdi dünyadaki bütün insanlar Adem babadan bizim amca çocuklarımızdır. Amca çocukları ise birbirimizle beraber. Bunların şimdi cehenneme gitmesine kimin gönlü razı olur? Kimsenin gönlünün razı olmaması lazım. Onun için Müslümanlar kendi hayatlarını dahi İslamiyet'i götürmek için tehlikeye atarak, ki buna şehadet deniyor, tehlikeye atarak onların ahiretlerini kurtarmak için gidiyorlar. Burada hınç yok, kin yok, nefret yok. Sadece şefkat var, merhamet var. Onların cehenneme gitmesini önleme duygusu, düşüncesi var. Bu var. Bir gün Almanya'da bulunuyordum. Marbach diye bir yer var. Bizi oraya konferansa davet ettiler. Fakat konferans bir kilisenin toplantı salonunda gerçekleşiyor. Tabii ben neresi olduğunu bilmiyordum, gittim. Erkek, kadın, hep Alman. Biz de bir iki arabayla beraber gittik. İslamiyet'i dilimizin döndüğü kadar elhamdülillah orada anlattık. Sorulan sorulara da cevap verdim. Orada dedim ki bakın Kur'an-ı Azimüşşan'da bir ayeti kerime var. Enbiya suresinde. Biz Tevrat'tan sonra Zebur'da şunu yazdık. Yeryüzüne salih kullar varis olacaklar. Yeryüzüne salih kullar. Allah'ın salih kulları hakim olacaklar.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, burada bir noktayı da burayla beraber iliştirmek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sefere giderken döndüğü zaman ilk defa mescide gelir, iki rekat namaz kılar. Daha sonra kızı Fatıma'nın evine uğrar. Ondan sonra hanımların evlerine sonra giderdi. Bir defasında yine böyle oldu. Efendimiz geldi, Mescid-i Saadet'te iki rekat namaz kıldı. Fatıma annemizin evine uğradı. Fatıma annemiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı argın, yorgun, üstü başı tozlu görünce ağlamaya başladı. Dedi kızım niye ağlıyorsun? Dedi ya Resulallah seni ben dedi çok yorgun görüyorum. Seni çok tozlu topraklı görüyorum. Rahatsız oluyorum. Dedi ki kızım senin Rabbin babana öyle bir vazife verdi ki yeryüzünde taştan, topraktan, çamurdan yani kerpiçten, ağaçtan, kıldan, çadırdan hiçbir yer kalmayacak ki babana verdiği vazife oralara hakim olmasın. O konferansta ben de bakın dedim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu böyle beyan ediyor. Cenab-ı Hak da yeryüzüne salih kullar hakim olacak buyuruyor. Burada da inne fî hâzâ lebelâgan li kavmin âbidîn. Allah'a iyi kulluk yapanlar için burada onlara bir ulaş, tebliğ vardır. Abid olan, Allah'a kulluk, iyi kulluk yapan insanlara, insanlara da burada bir duyuru var. Yani siz abid olursanız, Allah'a kul olursanız, haktan korkarsanız, haramdan çekinirseniz Allah sizi dünyaya varis kılar. Burada kelime dikkat edilirse yerisuha ibadiyes salihun. Salih kullar yeryüzüne varis olurlar. Varis ne demek? Bir mal sahibi öldü mü, bir baba öldü mü malına miras denir. Miras, mirasçılara intikal eder. Oğludur, kızıdır, hanımıdır, babasıdır, anasıdır. Bunlara intikal eder. Bir başkasına intikal etmez. Bunlar varsa hayatta bunlardan başka kimseye malı intikal etmez. Mecburi bir intikaldir bu. Başkasına olmaz. Bakın Allah-u Teala da biz Tevrat'tan sonra Zebur'da şunu yazdık ki yeryüzüne salih kullar varis olacak. Yeryüzüne salih kullar varis olacak. Bunu böyle söyleyince oradan bir kadın el kaldırdı, müsaade istedi. Dedi ya biz de korkuyoruz. Neden korkuyorsunuz dedi. Ya siz söylüyorsunuz İslamiyet dedim. Ne güzel bak İslamiyet buraya gelecek işte. Gelmesinden korkuyoruz dedi. Hayır dedim. Bu sizin için bir müjdedir. Ahiretiniz kurtulacak. Cehennemden kurtulacaksınız. Cennete gitmenize imkan hasıl olacak.
Bu sizin için bir müjdedir. Hanımefendi oturdu, daha bir şey söylemedi. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyan ettiği gibi evet, İslamiyet'in sesinin ulaşmadığı, İslamiyet'in üstünlüğünün ulaşmadığı yer kalmayacak. Burada İslamiyet ayeti kerimede Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri bir tanesini tekrar edeyim. وَالَّذ۪ي اَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ. O Allah ki Resulünü hidayetle hak din ile gönderdi. Niye? Diğer dinlerin tamamına onu üstün tutsun diye. Müşrikler bunu istemeselerdi. Üstünlük iki şekilde. Bir, delil noktasından, hakkın, hakikatin hakimiyeti noktasından bütün dinler İslamiyet'in karşısında, o dinler de semavi olanlar olsun, batıl olanlar olsun, hakkın dinin yeniden zuhuru ile beraber hükümlerini kaybediyorlar. Yeni dinin etkisi, yeni dinin hakimiyeti ortaya çıkıyor. Bu bakımdan dolayı İslamiyet demek ki bir delil noktasından, hüccet noktasından ilmen diğerlerinden üstün olacak. İki, Müslümanlar, Müslümanlar kuvvet, güç noktasından üstün olacak. Bugünkü zafiyetimize bakıp da umutsuzluğa düşmemek lazım. İslamiyet, evet, en zor zamanlarda bakıyorsunuz ki toparlanmış, tekraren dünya sahnesine girmiş. İnşallahurrahman üçüncü dönemede girmek üzereyiz. Burada bir şeyi söyleyeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyametin on alametinden bahsederken güneş, o on alametin bir tanesi güneş battığı yerden doğacak. Üç dört tane rivayette battığı yerden doğacak. Bir tanesinde ise batıdan doğacak. Fazlasına, fazlası nazarı dikkate alınırsa İslamiyet'in battığı yer, evet, bu ülke oldu. Doğacak inşallah. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri çalışanlara yardım eylesin. Cenab-ı Hak çalışanların ihlas ile, samimiyetle, herkesin gönlünü ala ala, herkesin gönlüne İslami manada gire gire bu mübarek vazifenin tekraren bir daha meydana gelmesini Cenab-ı Hak nasip eylesin. İsmail Hakkı Bursavi Hazretleri var. Bizim Bursalıdır. Ruhul Beyan isimli tefsirleri vardır on ciltlik. Orada gördüm, diyor ki Mehdi Resul'ün zamanına kadar Osmanlı Devleti'nden başka şer'i İslami bir devlet olmayacak.
Osmanlı Devleti'nden başka şer'i bir devlet olmayacak. Mehdi'nin zamanına kadar. Evet, Osmanlı Devleti'nden sonra meydana gelen kırk küsür tane, elli küsür tane İslam ülkelerinin hepsi Müslüman derler. Halkı Müslümandır. Fakat İslamiyet'in istediği manada, kıvamda olmadıklarından dolayı asıl minhac-ı nübüvvet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvveti, nübüvvet yolu üzerine gelecek idare Mehdi Resul ile beraber gelecek ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun ismi benim adım, ismimden olacak buyurmuş. İsmi benim adımdan, adı benim adımdan olacak, öyle beyan etmiş. Şeklini de, yüzünün tipini de, burnunu da, alnını da tarif etmiş. Hadis-i şeriflerde. İsteyenler, arzu edenler hadis kitaplarına rivayet, müracaat edebilirler. Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri ahir zaman nebisine bizi ümmet eylemiş, elhamdülillah. Kendisine kul eylemiş. Ahir zaman nebisine ümmet eylemiş. Cenab-ı Hak bizi, bizi de ümmet ettiği gibi biz de güzel ümmet olmayı bize de nasip ve müyesser eylesin. Hepinizin Cenab-ı Hak günahlarını, günahlarımızı mağfiret eylesin. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin. Memleketimizi, milletimizi Cenab-ı Hak, hak ve hakikat üzere yürümeyi nasip eylesin. Neslimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu İslam'a teslim olarak, Müslüman olarak yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun ala cemil enbiya'i vel murselin.